Yeniden merhaba. Sıfır takipçim. Nasılsın, iyi misin? Böyle kendi kendime konuşa konuşa kafayı bulacağım yakında. Hadi lütfen geçebileyim bu sefer ya. Kaç kere oynadım.
Oh God!
Bana da yazık.
Fuck. God. Fuck. Okay. I gotta stop the bleeding. Gotta.
Evet kanka, haklısın.
This way, Lord.
Bunun karşısına çıkmam yok. Abi. Ağlama lan. Ağlama oğlum. Kurtulacağız. Ağlama.
Ah, fuck. Fuck me. Oh, fuck, that hurts.
Ha, o kadar neler yaşadın. Saatin hala kolunda yani. Şimdi. Bence bu kütüğün içinden geçmemiz lazım ama. Bu abimiz bizi böyle ittiği için. Ha, hangi harf? D. D, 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 D. Lan o ne lan? Biri daha çıktı. Oha. Adamın içinden biri geçti. Çok iyi. Abi yalnız senin biraz önce içinden biri geçti. Lan lan lan. Bana vuruyor.
Take our sickness, take our sins.
Ne? Ne? Burada bir yarım saniye bandaj yok. Geliyor mu? Hah, gidiyor. Şurada bir yerde. Hah, burada. Sar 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 sar. Ya abi ya. Bir de sen mi çıktın? Demin yoktun ama sen. Ben sen yokken de geçemiyordum burayı. Gider misin artık?
Şu an sesim görüntüm iyi mi? Ama kanka sen orada şu an durursan ben nasıl geçeceğim oradan? Bandajım yok, kameram yok. Sen ne yapıyorsun? Parmak mı atıyorsun nasıl? Kusmaya mı çalışıyorsun? Buradan gitsem. Abi yer buldum sandım. Şöyle. Ya. Buldum mu gerçekten? İnanmıyorum. Lan. Hadi ne olur kaydet ya. Ay konuşamadım. <laughs> Teşekkürler ki. Al işte. Heh. Ha, yine birileri beni arıyor. Ben biraz ünlüyümdür. Ya sürekli birilerine yakalanıyorum. Bandajım var mı benim? Her şeyimi almışlar. Abi. Atlayacağım buradan. Buradan mı geldim? Evet. Ne? Heh. Buradan geldim. Hadi ne olur kaydet artık ya. Evet. Labirent gibi. Buradan atlayıp yine aynı yere düşüyormuş. <laughs> Ya da buradan mı geldim ben? Her yer aynı. Her yer birbirine benziyor. Şöyle eğilsem geçsem falan. Kaktüsü öldürürüm. Kaktüsler de öldürüyor biliyor musunuz?
Peki buradan alttan geçsem? Mesela. Peki. Kenardan aslında geçilebiliyormuş. Ya sen neler yaptın? Buradan da atlarsın bence ya. Bakın. Buradan mı geldim? Hayır. Buradan atlamalı mıyım? <laughs> Atlayıp ölüyormuşum en başta. Atlasam ölür müyüm ki bence? Ölmem buradan ya. Buradan atlayacağız bence. Atla diyenler. <laughs> Atla diyenler parmak kaldırsın. Atlayayım mı sence? Abi hızlanıp. Hızlanıp atlayayım ama değil mi? Daha çok böyle kafamı karşıdaki duvara çarpıp falan düşeyim. Allah dur, hızlanamadım bir saniye. Bir saniye. Nasıl kaydetti ama? Ne oluyor, ne oluyor? Buradayım. Buradayım. Ya abi ya. Ben böyle orada birileri varken gitmeyi hiç sevmiyorum. Yine öleceğiz. Bari bunu alayım da. Bunu da alayım da. Artık pili nerede kullanırsam. Aa, su. Su mu bu? Aa. Komşu. Kapıyı çalmadan da vurdum da kusura bakmayın. Yani benim kameram nerede ya? Şuradan şöyle bir şey yapsam mesela. Ben artık biri yokken de biri görmeye başladım.
Bakın mesela buradan tırmanırım. Kalk ayağa. Sarsam? Sardım. Niye atladım ki orada? Ha, kapalıymış. Aha, kaydetti. <laughs> Mükemmel. Ya hadi biraz action. Birileri beni kovalasın, öldürsün falan. Neden yüzüme doğru yaparken? Pil. Canım pil. Ne oluyor be? Ya aynı yere geldim. Hayır, birinci oyun daha korkunç değil. Bu daha korkunç. Sadece korkunç diğerlerine geldim. Bunun altından falan geçemez mi? Şöyle tırmansam, buradan atlasam, buradan buraya tırmansam. Buradan. Biri geliyor ama ya. Neden geliyor? Buldum. Bu kütüğün üstünden yürüyeceğim. Ya ben ne kadar zeki bir insanım. Yürü lan. Lan. Adam, adam. İnşallah buradan atlamayacaksın. Oradan mı atlayacağım? Ölmez miyim buradan atlasam? Korkanın çocuğu olmaz demiştim. Ben gözüm karardı, bir şey göremiyorum. Durun. Burada değilim. Hayır.
You need to make water, Nick.
Yok yok. İşte birinci oyunda mesela gelip vuruyorlardı. Oradan okla vuruyor. <laughs> Bu yüzden daha zor.
İnip Allah ne verdiyse inip koşacağız. Gel kanka gel gel gel. Yine mi sen lan? Ama tek atıyor bu ya. Allah. Tek de öldürme, bir bana kaçma imkanı sun değil mi? Acaba ben bunu atlamayacağım. Atlayınca duyuyor mu beni? Ya da böyle suyun altına falan girme gibi bir şey yok. Kanka. Mesela sen atarken tam kaçsam o da yemiyor. Evet arkadaşlar, 76. deneyişime hoş geldiniz. Buradan mesela insem, atlamasam ve o beni duymasa. Mümkün mü böyle bir şey? Suya dalma yok benim bildiğim. Ya da var mı? Ana C ile dalabiliriz belki. Bir saniye deneyelim. Yok. Var. Bir de bu salak kesin boğulur ha. Buradan da ölür müyüm acaba? Aha. Yok gitmedi. Peki böyle öldü. Burada değilim ki. Burada değilim ki. Böyle su kendiliğinden bir dalgalandı falan. Lan ölüyor muyum? Acık kafam. Gitti mi? Vallahi gitti. Teşekkür ederim. Teşekkür ederim everyman. O kadar yapıyormuşum bir çıkıp laps diye kafama şey yiyormuş. E bu burada. Neyse arkasında. Kanka. Bunun içinde biri mi var? Ben gideyim de. Hiç sevmiyorum şu an. Allah Allah Allah. Yani nasıl dolmuş olabilir ya? Allah.
Goddamn vultures. How many corpses did you pick over?
Kameram. Kamera, kamera. Kim?
I keep coming back earlier.
Nasıl böyle buraya gelmiş olabilirim şu an?
What the fuck?
Sarılmıyor ki. Fazla sarılmıyor. Az sarılıyor. Buradan çıkıp oyun bitse mesela. Ha, orada bir şey var. Çok da okurum ya. Yine bir adam asmaca.
Bunlar ne? Mikrodalga fırın mı? Ne bu? <laughs> Ne geziyor okulda? Hı. Aa, kantin. Şey değil mi burada 50 tane kişi böyle. Abi, abi bir tost abi. Şş, sallama, sakin. Kesin o diğer kapıdan gideceğim de ben yine de her ihtimal deneyeyim. Allah. <laughs> Ne gerek var mı böyle şeylere? Vallahi kantin tostu yiyesim geldi şurada. Bu ezilerek. Aynen, mide yakan. Yanına da şey, vişneli meyve suyu. Merhaba. Merhaba. Ya sen ne biçim bir okulsun ya? Ben bunların hepsini birleştirecek miyim? Ne yapacağım? Neden bu kadar fazla adam asın acaba? Evet. Kesinlikle. Önce bir tane şuraya bakayım, sonra oraya gideceğim. Ha. Bence burada bir Allah Allah, ıy, bu ne biçim işler ya? Bu ne ya? Organ. Bu ne ya? Ya niye kilitledin ki şimdi sen? Kapatıp görmüyormuş gibi oldu. Dönsek mi arkamız? Güvenlikçi abi. <laughs> Buranın odasına. Bura bence kesin müdür odası. <laughs> Buradan gelen geçen izliyormuş böyle. Kesin bir şey çıkacak ha. Evet, hiçbir şey çıkmadı. E ben nasıl çıkacağım buradan? Bu mal kapıyı da kilitledi. Ha, kilitlememiş. Öyle ufak çarplı. Ufak çarplı bir korkuymuş. E biz demin buralara geldik. Ben bu herifleri hatırlıyorum. Ha bunları.
Yok kanka, kaldırmaz bu bilgisayar CS'yi. Bu ne gudubet bir yer ya. Tamam, bu 4 odayı gezdim. Tel mi çalıyor?
Is that a phone?
Ana ben niye duymuyorum? Evet evet fon. Nerede ki? Aha vallahi yaklaştım. Dur dur. La. <laughs> Ya. Ben niye sürünüyorum şu an? Üf. Sevmiyorum koşmayı. Al işte yol. O neydi öyle kendine sarılmış mal bir şey. Oy. Nereden geldik onu bile hatırlamıyorum. Buradan geldik değil mi? Evet. Bu tarafa. Sakin. Ya ama ben açmazsam. Kanka. Gittin mi? Bu mu çalıyor? Sen mi çalıyorsun? Tamam yeniliyorum yeniliyorum. Patlama. Niye yenilenmiyor ki? Yoksa
How the fuck do I get out of here?
bataryam mı yok? Böyle nasıl oynayacağım ben?
Al burada çalıyor işte. Geldim geldim, patlama. Heh. Dur, bizim Hayri'yi arıyor.
Hello?
Merhaba.
Hello? Oh, thank God you're alive. I need you to stay calm. We're going to get you help. We'll get you out of there. I want you to find a place to hide. Someplace safe where you can remember the taste of her kiss when you felt her neck break, you diseased cocksucker.
Al. İğrenç. Gerek var mıydı böyle bir şeye şu an? Ay. Bakayım. Şey oldu değil mi burası? Şimdi tamamen değişti. Allah Allah Allah. Ne oluyor ne oluyor ne oluyor? Ya bir şey olmasın artık. Zaten bataryam yok. Zaten hiçbir yeri görmüyorum. Çok saçma kullandım değil mi bataryamı? Acaba o odada batarya var mıydı? Kilitlendi mi o oda? Ya aman. Ben nasıl oynayacağım böyle? Şöyle Mustafa Sandal gibi duvardan tutana tutana yürüyeyim bari. Aha, buraya gideceğiz. Ay geliyor geliyor. <laughs> Geliyor. Ben nereye gidiyorum? <laughs> İğrenç. Terledim şu an. Öldü mü ben orada? Orada ölmeyecek miydim yani bataryasız bir şekilde? Ayıp gerçekten. Türkiye. Ben ama nasıl koşacağım, nasıl kaçacağım ki orada? Bak çıktım, bu taraftan geldiyse bu tarafa gitsem. Şimdi kapı kapanacak. Tamam. Sonra aha bataryam. Bataryam var. Öldüm ya değil mi? Ben her türlü oraya gitmem lazım. Bu kankanın beni her türlü bir yakalaması lazım değil mi? Geliyorum. Orada yerde bir şey yokmuş. Üf, o da çok iğrençti ama ya.
Şuradan gitsem ben. Koş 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 koş. Koş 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 koş. Geliyor geliyor, kaç. Kız nereye kaçtın? Allah seni ne yapsın ya. Ben böyle duracağım burada. <laughs> Ya. Kız sola kaçtı. Ben nasıl sola kaçamıyorum ya? Aç anam aç. Aç.
Fuck.
Terbiyesiz. Kanka. Şu an daha öndeyim. Onun oraya koşmasam mesela. Bu ne lan? Nasıl buraya gelebildi? Açın kapıyı. <laughs> Canavarın üstüne koşmam peki. <laughs> Geliyorum. Şuradan kaçsam. Aa, buradan da kaçamam. Ay, yine bir şeyler oluyor. Ben yanlış yola mı girdim? <laughs> Ya. Çok iğrençmiş ama. Çok iğrençmiş. Ben anladım. O yoldan gideceğim. Oradan gitmezsem. Ha, bir şey yok, bir şey yok, bir şey yok, bir şey yok. Bir şey yok, bir şey yok. Sakin. Bir şey yok. Buradan döneceğim. Geliyor, geliyor. Mesela ama bak kız oradan kaçıyorsa. Ya ama bu yol bitiyor burada. <laughs> Ya sen çok iğrençsin. Yoruldum şu an. Evet yine 95. deney. Dolaplardan birine saklanayım. Mantıklı. Mola ver. Vereceğim. Bir de onu deneyeyim de dur. Bir de öyle yapayım.
He's coming! Coming, coming. Lan lan lan. Dolap molap açılmıyor bakın. Burada ölüyorum. Tabii ölüm bekliyorum. Başka bir fikrin var mı? Mesela buradan çıkmayayım değil mi? <laughs> Burada bitsin oyun böyle. Bakayım. 1995. Ben daha doğmamışım. Son bir kere deniyorum. Sonra bu seriyi burada bırakıyorum. Tabii bu kapanmadan koşsam dedim. Tabii öyle bir şey mümkün değilmiş. Şeymiş değil mi? Diğer adamı gelmiyor. Her türlü kızı görmem için kızın oraya gitmem lazım. Coming de kanka. Bir sana mı coming yani? Ya.